Şunun lezzetine bir bak patron.
Avrupa'da milyonlarca tüketicinin ilk tercihi Özyörem Sucuk.
Hakkını helal et kaptan. Helal zaten mi?
Takdir edilen lezzet. Özyörem.
Moda Arsa Ofisi sizi arsa sahibi yapıyor. Kırklareli, Lüleburgaz ve Ovacık'ta 139 binden başlayan fiyatlarla sizin de bir arsanız olsun. Arsanızı ücretsiz servisimizle yerinde görün. Çitle çevrilmiş hazır halde sizleri bekleyen arsalar için acele edin, yerinizi ayırtın. Bizi hemen arayın.
İç ve dış mekan reklam çözümlerinizde hayallerinizin görselleştiği yerdeyiz. En şık tasarımlar, kusursuz üretim ve profesyonel montaj hepsi bizim işimiz. Reklam İş.
Evinizin konforunda doğanın saf temizliğini yaşayın. Bravo su arıtma cihazı ile artık doğal kaynak suyu kapınızın önüne kadar geliyor. Her damlası taptaze ve sağlıklı suyu kendi evinizde üretmenin keyfini çıkarın.
Eski tatlarımı özlüyorsunuz. Konuklar Bakliyat eski tatları yeniden sofranıza getiriyor. Yeşil mercimekte sıfır yabancı madde, sıfır yabancı tane. Konuklar Bakliyat sofralarınızın vazgeçilmezi.
Mesodom'dan dev kampanya. Tek kişilik baza başlık yataklar 499 euroya, çift kişilik baza başlık yataklar 699 euroya. Haftalarca beklemeye paydos. Bugün alıyorsunuz, yarın yatıyorsunuz. Yetişen alıyor.
Üstelik birbirinden şık sandalye modelleri sadece 99 euro. Mesut Home Marxloh Duisburg'da.
Günlük giyim ve özel günleriniz için en şık tesettür giyim modelleri feracegiyim.com.tr'de. Binlerce model, uygun fiyat ve kolay ödeme seçenekleriyle. En şık tasarımlar ve en yeni modeller. Tarzınız Ferace'de güzelleşsin. Üreticiden tüketiciye. Feracegiyim.com.tr.
Enfes tadı ve kokusuyla bilinen birinci sınıf Giresun fındıklarını Gençoğlu kalitesiyle sizlere sunuyoruz. İster perakende, ister toptan siparişleriniz için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ağzınızın tadını biliyorsanız bir gün mutlaka tanışacağız. Gençoğlu Fındık.
ÇRS Grup olarak sizleri hayallerinizle buluşturmaya devam ediyoruz. Depreme dayanıklı hafif çelik ahşap evler, oteller, hastaneler ve okullar üretiyoruz. Türkiye'nin her yerinde imarlı ve imarsız arazinizde sizlerin çözüm ortağı oluyoruz. İstediğiniz ölçüdeki ev projelerinizi ister taşınabilir, ister yerinde kurulumla en geç bir ay içerisinde teslim ediyoruz. Detaylı ve teknik bilgi için 0553 399 0005. Belgem Süt Mamulleri. Önceliğimiz taze süt, lezzet sırrımız doğal üretim. %100 sütten, katkısız, koruyucusuz, kaliteli ve doğal. Doğal şırdan mayasıyla üretim yapmaktayız. Tulum peyniri, kaşar peyniri, tereyağı, yoğurt ve ayran. Online sipariş için belgemsüt.com. WhatsApp sipariş için 0532 646 33 59. Belgem Süt Mamulleri.
İnatçı lekelerle başa çıkmanın en kolay yolu Matçen leke sökücü. Üstelik şimdi 12'li alımlarda %40 indirim fırsatıyla sınırlı bir süreyle temizlik gücünü hissedin.
Güne yeni mesajla başlamak. Milli ekonomi modeliyle toplumsal refaha ulaşmanın yollarını sunan yazılar. Haberleri tarafsız, doğru ve zamanında ulaştırmak için 7/24 çalışan bir ekip. Yeni Mesaj, Türkiye'nin bağımsız sesi.
Türkiye'nin her yerinden bizleri tercih eden yüzlerce kişiye sağlıklı tuzumuzu ulaştırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün sağlığınız için bir adım atın. Siz de Çorum'un doğal kaynak tuzuyla tanışmak için acele edin.
Urfa lezzetlerini sofralarınıza taşıyoruz. Edesa Pide, lahmacun ve künefe. Alo Paket 0543 112 11 18. Beykent Beylikdüzü.
İstanbul'a sadece bir saatlik mesafede Tekirdağ Ergene'de muhteşem bir yatırım fırsatı.
Yerleşim yerlerinin adeta içinde 300 metrekareden başlayan parsellerimize hiç peşinatsız 45 ay vadeyle sahip olabilirsiniz. Değeri gün be gün kat be kat artacak bir yatırım ve yaşam alanınız olacak. Elektrik, su ve yol sorunu olmayan parsellerimiz TEM otoyoluna ve hızlı tren hattına sadece 2 dakika mesafede. Bu muhteşem parsellere hiç peşinatsız 45 ay vade ve Sare Gayrimenkul güvencesiyle sahip olabilirsiniz.
Sare Gayrimenkul Türkiye'de 5 adet ofisiyle, Beylikdüzü'nde 3 adet ofisimiz, Kıraç'ta ve Kapaklı'da merkez ofisimizle beraber 5 adet ofis, 20 adet çalışan beraber mücadele ettiğimiz kardeşlerimizle beraber ediyoruz. Londra'da 2 kişiyle, Kanada Toronto'da da 4 kişiyle devam eden ofislerimiz var. Son 2,5 yıldır yurt dışına açıldık. Yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarımızı sizler gibi yatırım yaptırarak onlara da kazandırıyoruz. Sare Gayrimenkul ailesi hızla büyümeye devam ediyor. Çünkü bizden arsa alan herkes bizim ailemiz gibidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
40 yıllık tecrübesi, uzman kadrosuyla Sare Gayrimenkul sizlere doğru yatırım fırsatı sunuyor.
Tüm ağır ticari araçların havalı ve otomatik fren sistemleri, havalı debriyaj merkezi sistemleri üretimleri ile hizmetinizdeyiz. Kalite ve güvenin adresi Öztürk Fren Sanayi. Konya'dan tüm dünyaya ozturkfrensanayi.com.
Uzungöl Bal'dan tanıtıma özel dev kampanya. 850 gram çam, çiçek, sedir ve petek ballarımızın her biri 500 lira. Kargo dahil kapınıza teslim. Uzungöl Bal.
Akvit'ten jöle devrine son veren ürün. İçerisinde bulunan kolajen, argan yağı, keratin, buğday proteini sayesinde saç ve sakalınızı dipten uca beslemeye, canlandırmaya, güçlendirmeye, parlaklık ve hacim kazandırmaya, sabitlemeye yardımcıdır. Akvit, saç sakal botoksu.
Toros Dağları'ndan analiz edilmiş, eşsiz aromalı, gerçekliği kanıtlanmış bal. Toros Dağı Bal.
Mesodom'dan dev kampanya. Tek kişilik baza başlık yataklar 499 euroya, çift kişilik baza başlık yataklar 699 euroya. Haftalarca beklemeye paydos. Bugün alıyorsunuz, yarın yatıyorsunuz. Yetişen alıyor.
Üstelik birbirinden şık sandalye modelleri sadece 99 euro. Mesut Mark Slot Duisburg'da.
Bir dostum bana sordu, dedi ki hocam Allah'ı nerede bulacağız? Şimdi Allah'ı biz ne Akçaabat'ta bulabiliriz, ne Trabzon'da bulabiliriz, ne İstanbul'da bulabiliriz, ne Mekke'de bulabiliriz, ne Medine'de bulabiliriz, ne Beytullah'ın içinde bulabiliriz. Hiçbir yerde bulamazsın Allah'ı. Allah'ı nerede bulacaksın? Yere ve göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Allah insanların kalbinde nazar ediyor. Bir tecelli olsa kalbe ihtiyar elden gider. Sayha vurur aşıkların dilhanesi, namusu ar elden gider. Allah kulunun kalbine tecelli ederse Allah der kul. Sevdalık başlıyor Allah'la beraber. Kalbinde bulacaksan burada da Allah'ı bulursun. Alt katta da bulursun. Evinde odanda da bulursun. Arabanın içinde de bulursun. Caddede de bulursun. Satış yaparken de bulursun. Allah'ı bulmadığın yer olmaz ki. Ha işte İslam bu. İşte insan da bu. Allah'la her yerde beraber olan bu insan. Bunu yetiştireceğiz. Bunu yetiştirdiğimiz zaman güllük gülistanlık olur. Neresi? Bütün dünya. Bize bakan cennete çevirir dünyayı. Ha hocam güzel, madem onu camide bulmuyoruz, şurada bulmuyoruz, orayı da kapatalım, yok. Hadi gerek yok diyemezsin. Nefis şeytan dersen ki şimdi tamam oğlum, caddede de buluyorsun onu. Evde de buluyorsun. Ha bir de insanın konsantre olması lazım. Evet, kalbinde Allah var ama bir sürü de Cenab-ı Hak onu yap bunu yapma diyor sana. Nedir bu bir sürü haramlar? Esprisi nedir biliyor musun? Esprisi şu. Cenab-ı Hak buyuruyor ki oraya elini uzatma, oraya bakma. Şimdi sen, yani ben dediğimiz şey Allah'a yürürken dikkatini dışarıya, dış tabiata çevirip haramla iştigal ettiği zaman o kalp yolculuğundan geri kalıyor. Haram demek o delikleri tıkamak demektir. Giremiyorsun oradan içeri. Önün açık oldu mu hayda. Şimdi hayvanı affedersiniz bir otluğa bırakırsan Ahmet'in de bağına girer, Mehmet'in de bağına girer. Hemen ne yaparlar? Çobanı hop oradan bir değnek, buradan bir taş alır asıl istikametinde. İşte dindeki kurallar, helal haram sınırları budur. Nefsi öyle kuralsız, şartsız bıraktığın zaman Allah'a gitmesi icap eden, gönül kulvarından yürümesi icap eden nefis, başlıyoruz hoyratlığa. Evet, ayıkıyorsun ama iş işten geçiyor. Eyvah!
Cenab-ı Hakk'ın haramlarında, cezalarında da bir rahmet var. Sana fırsat, onu da önünü keserek rahmettir. O taraflara gitmiyorsun. Gitsen mahvolacaksın.